Ülkenin kaynaklarını verimsiz, şovmen yatırımlara sevk etmesi, ülkenin ihtiyaçlarını gidermemesi, yönetimi birinci derecede sorumlu kılan asıl nokta da burası. Yani planlamayı kaldırdı, bilimi öldürdü, şova döndü. Bu bir toplum, bir toplum sonuçla değerlendiriyor ama sonucu da sonuçtan şikayet ediyor ama sonuca sebep olan nedenleri sorgulamıyor. Bakın bu da çok önemli bir şey. Normalde Türkiye'nin yaşadığı bu felaketlerin sebeplerini sorgularsanız bir normal vatandaş olarak bundan çok fazla hesap sormanız gerekir. Yani orada ölen öldü. İyi, öyle mi olur? Yani bir Müslüman ölen öldü diyebilir mi? Depremin bir, ikinci, üçüncü, hatta üçüncü günü, özellikle birinci, ikinci günü yapılmayan müdahalelerle orada ölenlerin sebebi bizleriz. Hepimiz hesap vereceğiz diyorum. Hepimiz seksen beş milyon hesap vereceğiz. Bu dünyada değil, öbür dünyada hesap vereceğiz. Kimisi müdahale etmemekle hesap verecek ahirette, kimisi de hesap sormamakla hesap verecek ahirette. Ölen öldü deyip yan gelip yatamazsın evde. Orada on binlerce insan öldü. Orada birinci, ikinci gün yönetim müdahale etmediği için o, o cinayetlerin günahı bizim de üzerimizde, hepimizin üzerinde. Hesap vereceğiz. Ne diyor? Dilsiz şeytan. Dilsiz şeytan nedir? <clears throat> Bir yolsuzluk, bir usulsüzlük, bir hata, bir günah, bir şey olduğu zaman buna üç yolla müdahale etmeyen dilsiz şeytandır. Biz eğer bunları konuşmaz, bunları söylemezsek evde Müslüman geçinip ama e, aslında dilsiz şeytan rolüne bürünmüş birer insan oluruz. Onun için bunların hepsinin hesabını ahirette daha hafif geçirmek için bu dünyada en azından sormak zorundayız. O ölenlerin vebali hepimizin üzerinedir. Kimisi müdahale etmeyerek, kimisi kötü yöneterek, kimisi de o müdahale etmeyenlere, kötü yönetenlere onay vererek ve hesap sormayarak o on binlerce insanın katili rolüne bürünmüş olur.
Gerçekten.